Bu dokuzuncu hadisi şerifi Taberani ve diğer kaynaklar rivayet etmişler. Efendimiz buyuruyor ki İnnet tüccara hümül füccar. Tüccar, tacir kelimesinin çoğulu aslında. Biz çoğul kelimeyi tekil gibi kullanıyoruz. Tüccar deyince çoğulunu kendimiz ayrıca yapıyoruz. Tüccarlar diyoruz. Ama doğrusu tacirler demek lazım. Tüccar zaten çoğul kendisi. Ticaretle meşgul olan insanlar. Yani insanların geçim için çeşitli çalışmaları var. Kimisi ziraat yapar. Yani eker, ektiğini biçer, satar. Böyle kazanır. Kimisi hayvancılık yapar. Hayvan yetiştirir, koyun, sığır yetiştirir, satar. Sütünden, peynirinden gelirini temin eder. Kimisi esnaftır. Kimisi sanatkardır. Elinde bir mesleği vardır, sanatı vardır, ayakkabı yapar, kuyumcudur, camcıdır, çerçevecidir, gözlükçüdür. Böyle bir sanatının yaptığı demircidir. Şeyini görür, faydasını görür, geçimini öyle sağlar. Tüccar da bir yerden mal alan, müşteriye satan, alımdan satımdan geçimini sağlayan insan demek. Aslında bu ticaret, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de yaptığı bir faaliyet. Peygamber Efendimiz de bir kervan ile ticaret yapmış. Hazreti Hatice validemize efendim karlı da bir seyahat olmuş. Ticaretin güzel bir şekilde yapılması takdirinde sevabı çoktur. Tabi olumlu şeyler tavsiye ediliyor. Mesela o beldede olmayan bir malı zahmet çekiyor, o beldeye getiriyor, satıyor. Bir iş görüyor. Yani herkes onu tek başına yapamaz. Kamyon tutamaz. Tek başına kendisine yetecek kadarını getirmesi mümkün değil. Ama o beldede olmayan malı getiriyor, belde halkına satıyor, bir faydalı iş görüyor. Bunlara dua etmiş Peygamber Efendimiz. Bunlar makbul ticaret. Sonra ticareti yaparken Riayet edilmesi gereken şartlar var. Bir kere yalan söylemeyecek. İkincisi, efendim, haram olan ticaret şekillerinden birisini yapmayacak. Efendim, Allah'ın yasakladığı faiz şeyine bulaşmayacak. Efendim, malını satarken yalan söylemeyecek. Kusuru varsa kusurunu saklamayacak. Malın kusuru varsa saklamayacak. Efendim, bunlar hakkında hadis-i şerifler var. Yani ticaretin güzel olması için hangi kaidelere uymak gerektiğini bildiren. Şimdi bir de bir de tüccarların bazısının en kıymetli Müslümanlar gibi onlarla beraber Arş-ı Âlâ'nın gölgesinde gölgeleneceği, peygamberler ve şehitler gibi muamele göreceği de bildiriliyor. Onun için büyük alimlerden bazıları sırf o müjdelere biz de nail olalım diye ticaret de yapmışlar. Yani ticaret yapmanın bu güzel tarafından biz de faydalanalım, bu müjdelere biz de nail olalım diye ticaret yapmışlar. Mesela Abdullah İbnül Mübarek Hazretleri çok büyük bir alim, çok büyük bir alim. Eserini biz tercüme ettik, efendim neşrettik. Dergilerimizde hediye olarak okuyuculara verdik, abone olanlara. Çok güzel eseri var, kıymetli kaynak bir eser. Şimdi bu zat-ı muhterem bir sene cihad edermiş, cihat sevap, sevap diye. Cepheye gidermiş, çarpışırmış. Bir sene hacca gidermiş, hac sevap diye. Hacca gideyim de sevabım artsın diye. Bir sene de ticaret yaparmış, ticaret sevap diye. Yani üçe ayırıyor faaliyetlerini. Her sene birisini yapıyor. Bir ticaret, bir cihat, bir hac. Bir ticaret, bir cihat, bir hac. Ne mübarek insanlar var. Hayatlarını böyle şey yapmışlar. Tamam, ticaretin bu tarafları var. Bir de negatif tarafı var. Yani kazanç hırsıyla, yalanla dolanla yapılan ticaret. Onlar hakkında Peygamber Efendimiz böyle buyurmuş oluyor bu hadis-i şerifi. İnne tüccare hümül füccar. Şüphe yok ki Tacirler, yani tüccarlar diyelim biz artık yanlış olduğunu bile bile, tüccarlar facirlerin ta kendileridir. Facir ne demek? Fıskı fücur işleyen, kötü insan demek yani. Ee, günah işleyen demek. Tüccarlar facirlerin ta kendileridir demiş Efendimiz. Galü ya Resulallah. Onun üzerine sormuşlar meraklanıp, Ya Resulallah, eleyse ehallallahul bey, Allah-u Teala Hazretleri şeriatinde, İslam dininin içinde alışverişi helal kılmamış mıydı? Hani öbür hadisler var tabi, Efendimiz başka zaman söylediği başka sözleri hatırlıyorlar, medihleri filan. E ticaret helal değil miydi? Yani nasıl füccar oluyor? Nedir bu sözün derinliğine manası diye sormuşlar. Kalu bela, evet, Allah ticareti helal kılmıştır. Tamam. Evet, helal kılmıştır. Velakinnehum, fakat o kötü sınıf tacirler, tüccar ne yapar? Yuhaddisune, yuhaddisune feyekzibun. Konuşurlar ama yalan söylerler. Konuşurlar ama yalan söylerler. Bu mal Çin'den geldi. Yalan, yerli malı. Kenarlarını kesiyor. Türkiye'de imal edildiğini gösteren Çin ipeği diye satıyor. İpek değil, floş. Yabancı değil, yerli. İthal değil, ucuz. Yalan mesela. Birisi bizim Allah rahmet eylesin ihvanımızdan bir ipekçi tanıdığımız vardı. Dükkanına gelmiş birileri şundan kes, şundan kes diye dört beş çeşit kumaş almış ama floş dediğimiz suni ipekten kumaşlar almış. Akşam olmuş, dükkanını kapatmış, Allah'a emanet etmiş malını mülkünü. Efendim yürüyerek evine gidiyor. Giderken Mahmut Paşa'da bakmış yolun kenarına böyle işportacı veya örtünün üzerine mallarını yaymış birileri. Aa bakmış ipekli kumaşlar sattı. Yani kendisinin kumaşı gibi kumaşlar satılıyor. İlgilenmiş, gözü takılmış yani. Gitmiş bakmış kendi kumaşları. Satan adam diyormuş ki abi bu dışarıdan geldi, ithal, efendim hakiki ipek bilmem ne filan böyle söylüyor. Kenarları kesik. Kenarlarında yazılar vardır. Markasını filan bildirir kumaşların. Oraları kesmiyor. E bura, buraları niye kestiniz diye sormuş o. E demiş ki yani polis baskın yaparsa yani şey yapmayalım diye kestik, belli olmasın diye, yoksa halis kumaş bilmem ne filan. O da yalan.
Ondan sonra biraz daha başını kaldırmış kim satıyor diye. Aa, gündüz kendisine gelen şey, mal alan şahıs. Demiş ki hadi sat da demiş. Yarın gene gel gene vereyim demiş, yürümüş. Yani senin yalanını anladım, sen benden aldın, halka böyle satıyorsun. Bu yalan. Ha, ne diyor Peygamber Efendimiz? Konuşurlar ama yalan söylerler. Ve yahlifun, yemin ederler. Feyesemun, günah işlerler. Çünkü yalan yere yemin ediyor. Vallahi idare etmez. Niye idare etmesin? Vallahi sermayesi bundan fazla. Yalan. O da yalan, o da yalan. Ha, yalan yere yemin ediyor. O zaman Allah'tan korkmuyor. Efendim tabii günaha giriyor. İşte o zaman ticaret oluyor bir günah kaynağı, haram kaynağı. Ondan sonra da ne maldan hayır geliyor, ne maldan hayır geliyor, ne paradan hayır geliyor, ne evde huzur oluyor, ne mutluluk oluyor. Çeşit çeşit belalarla Allah o zaman onları cezalandırıyor tabii ama tabii cezalandırıyor ama uslanan uslanıyor, uslanmayan gene yapıyor. Birisi belasını buluyor, ötekisi ondan belasını bulduğunu fark etmiyor. Halbuki o kadar aşikar ki ibretle baksa insan tamam işte bu ettiğinin cezasını çekti. Eskiden birisi varmış, süt satarmış, sütüne su katarmış. Efendim, sel olmuş, bütün koyunlarını sel suyu almış, götürmüş yani selde boğulmuş koyunlar, hepsi murdar olmuşlar. Belki de yakalayamadı da yani koyunlar sürüklendi gitti yani nehirden. Efendim, birisi demiş ki süte kattığı sular, süte kattığı sular büyüdü büyüdü sel oldu, koyunları da götürdü. Evet, ibretle gören bunun böyle olduğunu bilir. Ama gözü kör olan bunu görür görür gene süte, süte suyu katar, hileyi gene yapar yani. Kendisinde başına gelinceye kadar uslanmaz. Yani uslanan uslanıyor, şeytan gene kandıracağını kandırıyor, gene günah işleyen işliyor maalesef. Ticaret helaldir, güzel tarafı vardır, sevap kazanma imkanı vardır ama usulüne göre yapılmalıdır. Bizim bu Ramuzül Ehadis'te ticaretin e, güzel olduğunu anlatan bir hadisi şerif var. İnne atyebel kesbi, yani kazancın, ticaretin en hoşu, en helal olanı, en Güzel olanı şu tüccarın kazancıdır ki diye madde madde sıralıyor. Konuştuğu zaman yalan söylemez, vaat ettiği zaman vaadini yerine getirir, borcu olduğu zaman öder, kendisinin alacağı olduğu zaman yumuşak davranır, hakikaten dertli olan kimseye efendim imkan tanır vesaire filan, böyle malı kendisi alacağı zaman kötülemez, satacağı zaman lüzumsuz methetmez diye onları methediyor. Allah cümlemizi hangi işi yapıyorsak rızasına uygun yapmaya muvaffak eylesin. Ticaretle meşgul olanlarımızı da ticaretle meşgul olanlarımızı da güzel ticaret yapmaya muvaffak etsin. Resulullah'ın sevdiği, methettiği cinsten ticaret yapmaya muvaffak etsin. Haram ve günah ticaret yapmaktan, şeytana uymaktan, helal alışverişine haram katmaktan onları da bizleri de korusun. Aldanmaktan da aldatmaktan da bir cümlemizi.